Aslında benim doğumum ikimizin imtihanı olacak. Çok sıkıldım ya, çocukların yanına gideyim. Arkadaşlar merhaba, ben de sizinle oyun oynayabilir miyim?
Hayır. Hayır. Hayır, sen görmüyorsun. Çünkü sen görmüyorsun. Bizimle oynayamazsın.
Oğlum ne oldu?
Anne bana görmüyorsun dedi, oyunu almadılar.
Ağlama, ağlama. Canım oğlum. Üzülme, ağlama. Ağlama. Geçecek, her şey geçecek inşallah. Al oğlum, al, al, al.
Emdiyse alırım ben. Bakayım birazcık sevelim. Gel bakalım canım benim. Aleren ne yapıyorsun? Ama Leyla kız, bu çocuk bizi takip etmiyor ama. Hiç fark etmedi mi?
Nasıl yani?
1,5 ay oldu. Göz yani bir aydan sonra açılır.
Nasıl yani?
Bir telefon ışığı falan tutalım mı? Bir bakalım bizi takip edecek mi?
Bilmiyorum ki. Bilmiyorum ki.
Versene Leyla, bir takip ederdik. Bu çocuk 1,5 aylıkken böyle olur mu? Bir bakalım, tut bakalım. Hani? Bak hiç bakmıyor bize ha.
<gasps>
Takip de etmiyor.
Ama nasıl olur ki?
Normalde bakıp görmesi lazım. Fark etmesi lazım.
Doktora mı götürelim acaba?
Aynen, hemen bir götürelim, bir baksın neyi var.
Tamam. İnşallah bir şey yoktur ya.
İnşallah, korkma, merak etme, bir şey çıkmaz inşallah.
Efendim anne. Ne yapalım? Geldik de. Vallahi bilmiyorum ya. Ne yapacağımızı bilmiyorum. Bu da Adana'daki doktor gibi söyledi işte. Ya akraba evliliğine buldurdular. Bilmiyorum. Sebebi oymuş herhalde. Gen bozukluğu varmış. Ne yapalım? Bu da bizim imtihanımız. Başka bir yol arayacağız. Yok, pes etmem, asla etmem. Olur mu öyle şey? Yok, pes etmem. Kendinin de morali bozuldu. Bizim de moralimiz bozuldu. Vallahi bilmiyorum. İstanbul'daki doktor aynısını söyledi. Buradaki de aynısını söyledi. Ne yapacağımı bilmiyorum. Araştıracağım ama. Teknoloji o kadar çok gelişti ki. Bilmiyorum. Ama Rabbimden umudumuzu kesmedik. Ne yapalım? Aynen, evet. Amin, amin inşallah. Sağ ol annem, Allah razı olsun. Tamam, hadi Allah emanetiniz. Görüşürüz.
Sadakallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen dualarımızı kabul eyle ya Rabbim. Bu bizim bir imtihanımız, imtihanımızı kolaylaştır. Rabbim sen bütün yavrulara da, bütün hasta bekleyenlere de şifanı, benim yavruma da şifanı ver ya Rabbim. Senden umudumuzu kesmedik ya Rabbim. Sen umudumuzu kaybettirme. Sana sığındık, senden diledik Rabbim. Ne olur benim yavruma da şifalığını ver ya Resulallah'ım. Sana sığındık ya Rabbim. Bugün yine hüzünlü ve umut dolu uyandım. Oğlum rüyamda görüyordu ve bana sımsıkı sarılıyordu. Öyle mutluydu ki. Neyse, o okuldan gelmeden biraz eskilere bakalım. İşte bu Aleren'imin ilk gözlüğü. 6 aylık bebekken taktıkları gözlük. Allah'ım şaka gibi, aynı oyuncak gibi. İnşallah oğlum büyüdüğünde çocuklarına gösterir bunları. Ve umut dolu dosya. Ne umutlar biriktirdik. Ne kadar mücadele. Teşhisi konulmayan hastalıklar. Kök hücre nakli. Bu da oğluma yazdığım doğum günündeki mektubu. 2017'de. Canım oğlum, 4 yıl önce bugün seni kucağıma aldım. Dünyanın en mutlu insanı bendim. Hikayen de o gün başladı. Kara kaderin o gün başladı canım oğlum. Derdi, kederi, sabretmeyi, acıyı, mücadeleyi seni büyütürken öğrendim. Seninle olgunlaştım. Sen benim can yoldaşım, hayat arkadaşım, dert ortağımsın. Hiçbir zaman duygularımı ifade edemedim. Bu mektubumu o yüzden doğum günü hediyen. Çaresizlik öyle acı ki tarifi yok. Seni karanlığından aydınlığına kavuşturmamak öyle acı ki canım oğlum. Annem, karanlık olmasın, seni göremiyorum, çok sıkılıyorum demen, evlat acısı gibi yüreğime oturuyor. Tek dileğim beni gör oğlum. Dokunarak, koklayarak değil, gözlerimin içine bak ne olur canım oğlum. Yastığımı koklayıp anne sen kokuyorsun demen öyle acı, öyle kötü ki. Her şeye rağmen Rabbim sizlerin acısını göstermesin bana canım yavrularım. Hani derler ya annenize of bile demeyin diye. Ben seni üzüyorsam, iyi bakamıyorsam eğer, Of diyorsam istemeden de affet beni canım oğlum, hayat arkadaşım. İyi ki doğdun, hayatıma hoş geldin. Her şeyinle başımın tacısın. Her şeyin bir tanecik oğlum. Anne. Yine umut dolu bir dosya daha. Ve bunlar da paşamın küçüklükleri. Bu ilk gözlüğü. Her şeyden habersiz ne kadar da mutlu. Sen böyle gülünce şuranda iki çukur oluyor ya, ölünce beni oraya gömsünler. Gömsünler paşam. Kara gözlü kuzum benim. Boynunu bükme be çocuk. Oğlum sabahtan beri boş boş oturuyorsun. Kalkıp biraz oyun oynasana. Parka git, kaydıraktan kay.
Anne ben nasıl gideyim ki?
Oğlum kardeşin var, yardım etsin sana.
Anne ben ama artık kimseye muhtaç olmak istemiyorum.
Çocuğum muhtaçlık mı? O senin bacın. Ne olacak kardeşin? Kardeşler birbirine yardım ederse muhtaçlık mı demek? Çok ayıp.
Tamam of.
Hadi bebeğim.
Gel abi, ben seni bekleyeceğim.
Ne kadar sıcak değil mi? Çok sıcak. Ağır geldi. Çok.